Herkese merhabalar. Regülasyon TV öğlen pratiğine hoş geldin. Çalışma için ihtiyacın olacak tek şey rahat yerleşebileceğin bir koltuk ya da sandalye. Kendini böyle bir alana taşıman için sana kısa bir zaman tanıyor olacağım. Nazikçe bir yere yerleştiysen ayak tabanları yere gelsin. Arkana tamamen yaslandığın değil, omurganın kendi doğal kıvrımında ve dik bir oturuşta olduğundan emin ol. Sonrasında bu içinde bulunduğun odada şöyle bir bakışları dolandırmaya başla. Bir bak bakalım yeniden nasıl bir odanın içindesin? Sağında solunda ne vardı? Sen odanın içinde nasıl konumlanmıştın? Bir bulunduğun yeri yeniden fark et. Şimdi bakışlar odanın içerisinde öylece dolanırken bulunduğun odanın içerisindeki köşeleri saymanı istiyor olacağım senden. Böyle deyince dikkatin direkt duvarlara doğru kaymış olabilir. Duvarların dışında nesnelerin de köşelerini içinden kendine saymaya başla. Dikkatin bir nesnede daha fazla kalmak istiyorsa neden olmasın? Buna müsaade edebilirsin. Bakışlar odanın içerisinde dolanırken bir bak bakalım senin nefesin nasıl akıyor? Bakışlar şu an her neredeyse bedenin içerisine doğru bir davet etmeye başla dikkati. Bir bak bakalım şu an bedenin içerisinde ne olup bitiyor? Nefesler şu an nasıl? Kalp atışları senin için şu an fark edilebilir bir yerde mi? Ve bir bak bakalım şu an bedeninin ısısı ne durumda? Bedenin herhangi bir kısmını geri kalanına göre daha sıcak ya da daha soğuk hissediyor olabilir misin?
Buradan dikkat usulca ayak tabanlarının yerle kurduğu ilişkiye doğru gelsin. Bir bak bakalım şu an orada nasıl duyumlar var. Belki iki ayağın bir ısısını fark et. Sonrasında yerle temas eden noktalarına şöyle bir göz at. Buradan usulca dikkati sırta doğru getir. Bir bak bakalım şu an sırtında nasıl duyumlar var? Daha çok rahatsızlık mı eşlik ediyor sana? Yoksa rahat hisseden, rahatça nefes alabilen parçaların sayısı daha mı fazla? Bir bunun farkına var. Bir bak bakalım boyundaki duyumlar ne alemde? Ve son olarak bir bak bakalım baş nasıl yerleşiyor şu an? Bedendeki bu fark ettiğin bilgileri bir yere not ettikten sonra yavaşça bedeni hareketlendirmeye başlıyor olacağız. Şimdi dikkatini nazikçe başa doğru getir ve sağ kulak sağ omuza doğru yakınlaşmaya başlasın. Başı sağ tarafa doğru deviriyor o. Ve bu esnada başın sadece kendi ağırlığını kullandığından emin olmaya çalış. Ekstra yakınlaştırmak için bir çaba sarf etme. Ve kendini hazır hissettiğinde baş tekrardan nazikçe gelsin merkezine. Bir iki tur bu iki yön arasındaki hareketini sürdür. Bir bak bakalım bedende ne olup bitecek. Hareket devam ederken bir bak bakalım üst vücudunda bu harekete karşılık yapmak istediği herhangi bir şey var mı bedenin? Baş sağ tarafa doğru devrilirken bir bak bakalım belki göğüs kafesin sol tarafa doğru gitmek istiyordur. Son tam turunda tamamladığında nazikçe gel merkeze. Şimdi bu göğüs kafesinin hareketini birazcık daha görünür bir yere taşımak için sağ elini göğüs kafesinin sağ yanında bir noktaya yerleştir. Başı usulca sağ tarafa doğru devirirken sağ elinle sanki göğüs kafesini sol tarafa itiyormuşsun gibi hayal et. Ve tekrardan usulca gel merkezine.
Yeniden sağ kulak sağ omuza yakınlaşırken sağ elinle göğüs kafesini belki hafifçe sol tarafa doğru it. Bu iki hareketin arasındaki ilişkiyi fark et bu esnada ve yeniden her şey dönsün merkezine. Kendi ritminde bu hareketi bir iki tur devam ettiriyor ol. Sağ elle açığa çıkan hareket bir noktadan sonra senin için görünür olmaya başladıysa sağ eli yeniden bedeninin yanına bıraktığın bir yerden sağ elin yaptığı işi sadece göğüs kafesine de yapmayı tercih edebilirsin. Baş hala sağ tarafa doğru devrilmeye devam ederken göğüs kafesi de usulca sol tarafa doğru ilerlesin ve bir bak bakalım bu haliyle harekette ne değişti? Hareket içeriden devam ederken bir bak bakalım şu an nefesin nasıl akıyor? Son olarak bir bak bakalım. Ayak tabanlarında bu hareket bir karşılık buluyor mu senin için? Belki orada da çok hafif bir ağırlık aktarımı izliyor olacaksın. Neden olmasın? Şimdi kendini hazır hissettiğinde usulca bir gel merkezine. Hareketi tamamla. Bir bak bakalım bu haliyle sırtında nasıl duyumlar var hareketi yapmadan öncesine göre. Bir bak bakalım bir değişiklik gözlemliyor musun? Belki sağ ve sol taraf arasında bir farklılık oluştu senin için. Bir onu fark etmeye çalış. Peki boynundaki duyumlar nasıl? Tek yönlü gerçekleştirdiğin hareket, bir bak bakalım boynun bir tarafında daha farklı hissetmeni sebep olacak duyumlar oluşturmuş mu? Son olarak bir başın yerleşme haline bak. Belki orada da bir değişiklik hissediyorsundur. Belki baş şu an daha hafif geliyor olabilir. Yeniden bu kaydettiğin bilgilerle şöyle usulca dinleneceğin bir alana doğru taşı kendini. Burada dilersen şöyle bir arkaya yaslan ve sonrasında bir bak bakalım bedenin ne yapmak isteyecek. Burada hareketleri dilediğin kadar büyütebilirsin, dilediğin kadar küçültebilirsin. Bedenine iyi geldiğini düşündüğün bir şey yaptığın müddetçe sınırın yok.
Bedendeki o yorgunluk belirtisi geçmeye başladığı bir yerdeysen yeniden ayak tabanlarını matın üzerine yerleştirdiğin, omurganın kendi doğal kıvrımını koruduğu bir oturuşa yerleş, arkana tamamen yaslanmadan. Şimdi hareketi sol taraftan başlatıyor olacağız. Sol kulak nazikçe sol omuza doğru yakınlaşsın. Yine hatırla, başın kendi ağırlığıyla ekstra bir çaba sarf etmediğinden emin ol. Ve sonrasında baş usulca yeniden gelsin merkezine. Kendi ritminde bu hareketi bir süre devam ettiriyor ol. Ve bir bak bakalım. Göğüs kafesinin bu harekete bir katkısı var mı? Sağ taraftaki deneyimlediğin şey belki sol tarafı da etkiliyordur. Belki çoktan daha büyük bir yerden göğüs kafesinin hareketini gözlemliyorsundur. Bir onu fark et. Peki şu an nefesler nasıl akıyor? Göğüs kafesindeki hareketlik senin için şu an çok görünür bir yerde değilse usulca her şey gelsin merkeze. Bu kez sol elini yerleştir göğüs kafesinin sol tarafında bir yere. Sol kulak sol omuza doğru yakınlaşırken elinle nazikçe göğüs kafesini bir sağ tarafa doğru it ve yeniden gel merkezine. Hareketi beden kendiliğinden gerçekleştirmeye başlayana kadar sol elin hareketini devam ettirebilirsin. Bu haliyle bir bak bakalım göğüs kafesinin hareketi biraz daha fazla dahil olduğunda harekette ne değişecek? Hareket şu an senin için daha akıcı bir yerde mi? Yoksa hareket devam ederken ara ara kesikli hissettiğin yerler var mı? Bir onun farkına var. Yine hareket devam ederken belki dikkati bir süreliğine ayak tabanlarına doğru getir. Bir bak bakalım hareket şu an senin için ayak tabanlarında bir karşılık buluyor mu? Orada da hafif hafif bir salınım hareketi var mı?
Ve kendini hazır hissettiğinde hareketliliği nazikçe durdur. Bir gel merkezine. Ve yeniden şöyle bir göz gezdir bedene. Bir bak bakalım her iki yönü de yapmış olmak bedene bir denge getirdi mi? Pratiğin başına göre bir bak bakalım. Ayakların yerle kurduğu ilişkide bir farklılık var mı? Peki sırtındaki duyumlar ne alemde? Pratiğin başındaki duyumlarını şöyle bir hatırla. Ve şimdikiyle bir bak bakalım değişiklik gözlemleyebiliyor musun? Dikkati buradan usulca bir boyna doğru getir. Ve bir bak bakalım boynun başlangıçtaki duyumlarına göre bir farklılık var mı şu an? Ve son olarak bir başın yerleşme haline bak. Belki birazcık daha geride hissettiriyor şu an baş. Belki biraz daha önde. Bir fark et. Konumlanma halinde bir farklılık var mı şu an senin için? Fark ettiğin tüm bu bilgilerden sonra yeniden merkezine gel. Gözler kapandıysa usulca aç ve bulunduğun odanın içerisinde yeniden bakışları bir dolandırmaya başla. Bir bak bakalım, belki dikkatin bir yerde daha fazla kalmıştı. Hala oraya yönelme isteği var mı? Yeniden bulunduğun mekanda hissetmeye başlayana kadar bakışları odanın içerisinde dolandırma işine devam edebilirsin. Yarın yine aynı saatte buluşmak üzere.